Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız şükürler olsun ki ben de iyiyim. Ee, bugün hava gayet güzel. Çok güzel bir on numara bir güneş vuruyor. Ee, tam bir güz havası var. Ağaçlar hep tepeden aşağı böyle sararmaya başladı. Ee, var ki çiçecik, çiçekleri böyle bir hıcım e, açmaya devam ediyor. Bu aylarda zaten güzel, yani tam bir güz havası var. Şimdi kameramı çevireyim. Şimdi hayvanları bu taraftaki lifora koymaya başladım. O yüzden böyle bayağı neşeliler. Bu hanımefendi de beni bekliyor. Beraber gideceğiz. Şu <clears throat> yukarıyı da dört beş günde zaten otladılar. Çok fazla bir ot yok orada. Diğer taraf zaten otladılar. Orada durmaydılar da. Bu yukarı işte başladıydım koyma. Burası da bayağı bir yeşillediydi. Bakın hala güz çayırı alıyorlar. Ee, şu armut da eğirdi. Rüzgarın etkisinden de bayağı bir dökülmeye başladı. Altı böyle serki dururdu. O yüzden dedim ki çürümeden hayvanları oraya koyayım. üç dört gündür buraya koyarım hayvanları. Hem armut ileri hem dönüp dolanıp otlaylar. Ee, bir hafta on gün belki on beş gün burayı otlarlar. Ondan sonra şu tarafı yeşilliği o tarafa tekrar koyacağım hayvanları. Şimdi şimdi e, armudu böyle toplayıp eve getirsem, atıyorum akşam sabah öğününde hayvanlara yem olarak versem de olur. Armut gayet e, sütlü bir meyve. Ama onunla uğraşmaya ne gerek var? Ben zaten süt yemi vesaire verelim. Şimdi gelip buradan armudu toplayacağım. Ne bileyim çuvallayacağım. Araba ayarlayacağım, eve getireceğim. Gerek yok. Onun yerine hayvanlar güzel güzel <coughs> şey yapaylar. Hay, e, toplaylar onun yerine. Ben uğraşmayayım. Uf. Şimdi Erdem abimin malikanesine geldim. Şimdi evden çay getirdim. Çay içeceğim. Şimdi evden termosla getirdiğim çayımdan içeyim.
Doğa harika. Hayvanlar orada böyle güzel güzel otlaylar. <laughs> E, kimi armut yiyor, kimi otlay. Gidiyorlar ondan sonra biraz otlaylar, geli gene armut yiyorlar. Hayvanlar bu şekilde. Hava çok muhteşem, harika. Bakın gürkenler falan, kızıl ağaçlar falan böyle artık e, sararmaya başladı yani. Şu an çok huzurlu bir ortamdayım yani. Şimdi az önce de anlattığım gibi hava on numara. Çok güzel, mükemmel. Ee, ben de evde termosla çayımı getirdim. Şimdi e, fazla sıcak tutmayın termos, soğumadan e, çayımı burada içeyim. Hayvanlar otlasın. Hem hayvanları kollayayım, hem video çekeyim. E, inanın ki var ya, e, buranın keyfini, tadını ben Erdem abiden daha çok çıkarıyorum gibi geliyor bana. E, çünkü Erdem abi ayda bir iki defa gelir burada böyle oturu çay kahve içilir. Ben hemen hemen her gün içerim. Gerçi çok konuşmayayım da. Allah razı olsun yani müsaade ediyor, izin ediyor. Adam vardır ki der ki ya girme kabıma ki dodurağı yanda. İşte benim kabıma gelme. Öyle de böyle de de diyebilir. Sağ olsun öyle bir şey demiyor. Allah razı olsun. Yağmur yağar, şey yapar, ıslanma, uşuma buralarda. Gir, otur. Ee, ama bir şeyime kızar, çay videosu hadi durma diye. Bizim canımızı çektirme diye. Ben de biraz Erdem abi takıl e, sevdiğim için böyle biraz takılıyorum ona yani. Yoksa tabii ki öyle şey yapmam. Oha kızım, oha, oha. Durum bu şekilde. Şimdi akşamüstü oldu. Hava bayağı bir serinledi. Şu güzelliğe bakın ya. Ee, hayvanlar böyle yukarı doğru çıkmış iken ben de şimdi şey yapacağım. Kovacağım. Zaten sarı kız şuraya çıktı. Şuraya girmeden diyecektim. Aa, yavaş yavaş oraya iniyor. Ha sarı kız. Geri dön sarı kız. Geri dön. Sarı kız geri dön sarı kız. Neyse şu parçaya girmeden ben şunları bir e, kovayım yukarı. Aa bu gene ha, yok düşürmemiş. Ben dedim çırma. He yok armut vermeyeceğim saat. Deminden beri yiyorsun. Gel. Ya yabana buna. Gel. Şimdi kovayım. Haydi. Gel ara lays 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 haydi. Gel yukarı. Haydi. Haydi gel yukarı. Gel yukarı. Gel yukarı haydi. Gel yukarı. Gel yukarı.
Haydi. Gel yukarı. Gel ıs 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 haydi. Haydi gel yukarı. Gel yukarı. Haydi gel yukarı kızım. Ya bak aşağı gidiyor ya. Gel yukarı. Gel yukarı haydi. Haydi bakayım. Gel yukarı. Haydi. Haydi gel. Gel haydi. Haydi. Gel ıs ıs ıs. Hadi gel yukarı. Gel yukarı haydi. Haydi. Şimdi az önce şey oldu. <clears throat> Şurada e, küveti su doldurdum. Hayvanlar içsin diye. O ara şuradan şu ileri doğru giderdim. Bir arı nereden geldiyse bir şey anlamadım. Sen gel lastiğin içine gir, oradan ayağımı bir vurdu bir vurdu ama yani var ya böyle bir vurma şekli yok yani. Ayağım hala sızla şişti. Demir bir şey de yoktu bende. Şey yapayım. Hadi gel yukarı. Gel yukarı. Yaban beni hiç dinleyeyim. Gel. Hadi gel yukarı. Gel yukarı hadi. Haydi. Ben bunları bir kovayım. Şimdi hayvanları <clears throat> yola çıkardım zar zor. Şimdi şuradan şuradan bu komşunun buraya giriyorlar. Girmeden ileri şey yapmam lazım. Haydi. Gel yukarı haydi. Cemre yürü Cemre hadi. Haydi. Ya hadi yürü. Uf. Haydi. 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 Haydi yürü. Haydi. Bu simentaller de böyle işte. Oy, hayvana yakınlık gösterdiğim zaman sizi hiç dinlemiyorlar. Şimdi eve doğru yol aldık. Haydi Cemre. Burada biraz oyalayacağım onları. Ee, çok güzel kızılağaç yaprağı falan yiyorlar. Cemre yürü. Yürü. Haydi. Haydi. Şşş. Hey. Haydi. Yaban gideyim mi ya? Yürü. Yürü. Hadi. Misal Yadigar'ın yediği gibi. <clears throat> Diğerleri yukarı çıktılar. Şimdi ben de Yavaş yavaş gitmeye çalışacağım. Gideceğim yani. Biraz yaprak yesinler burada, avaç yesinler. Ee, az önce arıyı anlatırdım, girdi arkadaş. Hiç olmayacak yerden ayağımı bir vurdu. Çok fena ayağım sızlay. Bunlar tabii ki bu işte var. Ee, şimdi diğer bir konu. Kaç gündür video atmadım. Aynı zamanda e, çekmedim, çekemedim de. Ee, <clears throat> bu süreçte yani başımızdan neler neler geldi. Kimi geçti, kimi daha geçmedi. Ee, şu an bahsetmeyeceğim size, çok şeyler oldu yani. Şaşıracağınız vesaire. Ee, buna ayrı bir bütçe yapacağım size. Bir tanesini söyleyeyim. Ee, hayvanlara gebelik kontrolü yaptık. Onu açıklayayım size şimdi. Hayvanların hangileri gebe diye. Haydi Cemre. <clears throat> Ee, normalde ben ayın birinden beşi arasına bir e, plan program yapaydım gebelik kontrolü için. Ee, tabii ki ama Yüce Allah'ın da bizler için bir planı oluyor. Ee, o nasıl eylerse, nasıl hayırlı kılarsa o oluyor ne yazık ki. Ee, öyle olunca erkene almak zorunda kaldık diyelim. Ee, olsun, iyi de oldu. Bu işte aradan çıkmış oldu. Hadi gel, gel gel gel. Gel gel hadi. Gel gel. Gel gel hadi. Komşunun oraya giriyor. O yüzden istemiyorum. Hele, hele. O çırnağını da düzelteceğim. Ee, geçen gün bu süre zarfı içinde işte hayvanlara gebelik kontrolü yaptık. Ee, bir canı zaten bilirsiniz, o gebe şu anda yavaş yavaş memesini salmaya da başladı. Ee, hayırlısıyla bir kaza bela bir şey olmazsa eğer aralığın sonuna doğru on yedisinde mi ne doğuracak işte, ortalarında sonuna doğru inşallah doğum yapacak. Karnında bir tane e, Yavuz Merkel'in Angus buzağısı var. Dişi veya erkek bizim için fark etmez. E, büyük bir ihtimalle ya öyle ayakta satarız ya besilik olarak değerlendireceğiz bu buzağı. E, Sarı Kız, ondan sonra Ceylan, Yadigar ve Cemre'ye tohumladıydık bu yıl yaylada. Ee, onlara zaten bu dördüne gebelik kontrolü yaptırdım. Maran da önümüzdeki ayın sonuna doğru doğum yapacak inşallah. Ee, Henüz başka tohumlama yapmadık. Nazlı doğuralı bayağı bir zaman oldu. Ama kondisyon çok çabuk düştüğü için zayıf hayvan kızgınlık göstermedi. Şu an e, biraz yükleniyorum ona kızgınlık göstersin diye. Biraz da yılbaşına doğru diyelim tohumlayalım onu, Allah nasip ederse. Hayvanlar tek seferde e, doğurup süde boğulmayalım. E, tek seferde de kuruya çıkmasınlar. Bu telefon armut değil. Vermeyeceğim sana armut. Yok. E, çünkü evet iyi oluyor. Hayvanların doğumu hep bir arada çıkay. E, bir anda süt artay. Eyvallah, bunlar çok güzel bir şey. Buzağlar hep bir arada büyüyor ama e, hani yedi aylık gebe olduğu zaman hayvanı kuru döneme ayırırız. Kuruya ayırırız ki hem e, kaliteli buzağı elde edelim hem süt verimi elde edelim diye. E, iki aylık süreçte hayvanların hepsi bir araya geldiği zaman komple bir defada sütsüz kalırız. E, benim işletmemde sütle dönen bir işletme olduğu için e, bu yönden bizi zarar ediyor. Ondan dolayı oyalayırız. Ama tabii ki yaptıklarımız fayda göstermese Nazlı e, bu yılda Allah'ın izniyle tohumlarım. Ondan sonra gene bu şekilde adı gibi nazlılık ederse e, yapacak bir şey yok. Onu elimizden çıkartıp onun yerine daha kaliteli bir hayvan koyacak. Yani başka şu anda yapabileceğimiz bir şey yok. Bu işletme, bu değirmen bir şekilde dönecek. Şimdi lafı uzattım, gelelim gebelik kontrolüne. Demin dediğim gibi dört hayvanımıza gebelik kontrolü yaptık. Hemen ikisi yanımdayken kameramı çevireyim, öyle anlatayım. Hemen burada e, Cemre kızımız daha düve. E, üçüncü kızgınlık göstermesinde bunu tohumladıydık. Kendi tankımızdaki simental spermayla. Düzelteceğim cırnağını. E, buna gebelik kontrolü yaptık. Allah'ın izniyle Cemre kızımız sektirmedi ve e, gebe kaldı. Şu an iki aylık gebeliği var. E, bir canı zaten dediydim, bu hayvan zaten gebe. Şöyle memesini de koparmaya başladı maşallah subhanallah. Bunun da çok e, sağlam bir fanı var. E, Uğur Özyurt müydü? Neydi? Unuttum o abinin ismini. Selam olsun kendisine. Bir canı çok seviyor. Haydi bir can. Uf. Güz tamamen kendini artık e, hissettirmeye başladı. Yapraklar sararmaya, hafiften dökülmeye başladı. <clears throat> Gel yukarı sarı kız, gel yukarı. Gel yukarı. Gerçekten yoruluyorum. Gamze'yi göğe getirmemiz, Maranda'yı kuru dönem için yeni gelen düvenin yanına altta almamız ağrı bayağı bir ferahlattı. Hayvanlarla şimdi sekiz tane lan nereye çıkardım şu anda? altı tane lan çıkarım. Bu arada işte Ceylan'ı da e, ilk sifte Yadigar'ı tohumladıydık. Ondan sonra hemen bir hafta sonra falan Ceylan'ı tohumladıydık. Ceylan da çok şükür e, gebe. O da sektirmedi. Bunun karnında da Yavuz Merkel'in buzağısı var. İkinci buzağısı. Bu hayvan da gebe. E, şu su burnisini buraya aldık. Orada arada suyu açık unutuyoruz. Akay oradan geliyor, bu amcamın evinin altına su dolay. O yüzden buraya aldık onu. Hemen sarı kızı da böyle göstereyim. Sarı kız da Yavuz Merkel'den tohumlandı. Bu da gebe çok şükür Allah'ıma. Şu manzarayı bulmuşken şöyle bir e, bu Allah'ın hikmeti var ki çiçeklerini size çekeyim. Kurbetçiler hasretlik gidersin. Ha şimdi Yadigar geldi. Dediğim gibi Yadigar'ı ilk önce tohumladıydık aslında ama bu e, sekti. Sonra tekrar tohumladık. Çok şükür şu an ikinci tohumlamadan gebe kaldı yani. Allah'ıma hamdolsun, binlerce şükürler olsun. Şu an tohumladığımız bu yılki istediğimiz gibi gitti. E, dört hayvanda dörtte dört yaptık. Dördü de gebe çok şükür. Şimdi bak oradan gidip uzanıp bakla veya las yiyecek. Hadi gel yukarı. Hadi. Hadi gel yukarı. Yadik. Yadik. Hadi. Hadi. Bakın şimdi nasıl böyle boş boş kabilada dolanıyor. Ya böyle benim delirtmek için elinden geleni yapay. Ee, Recep abi de böyle römorkunu getirdi. Bilirsiniz gömleği ağırdan direkt arabasına koyar. Şu aşağı dökerdim külkenin oraya. Orası bayağı dolu. Ona da kömüre lazımdı. Şimdi sürüp direkt burada römorka döküyorum. Dolunca gela alacak onu. Gel yukarı bakayım. Hadi. Hadi bir can. Yürü. Cemre de normalde ağıra girdiydi. Bunu kabda görünce o da çıktı dışarı. Şimdi o ikisini de bağlayacağım. Cemre ahıra gel. Gel ahıra Cemre. Çakır çık çakır. Cemre ahıra gel. Haydi gel ahıra. Haydi gel. Gel ahıra haydi. Yürü. Hadi.
Şimdi bağlayayım bunları. Şu işte nefret ediyorum. Ahıra girene kadar neredesin ya diğer? Neredesin ahıra giren? Ya ahıra girer girmez başlarsınız pislemeye ya. Şimdi e, şu ceylan, şu ceylan gördüğünüz şu hayvan, e, bu buradaydı normalde şu arada. Ama burada şu Nazlı'nın önünü çok acayip yiydi. Ee, öyle olunca e, marandayı da aşağı indirince ceylanı buradan aldım. O araya bağladım ki bunun önünü iyi durmasın diye. Ee, hemen sargız gene yerinde. Sadece ceylanı oraya aldım. Ee, Gamze'nin ne bakarsın? Armut vermeyeceğim sana. Vermeyeceğim armut. Gamze'nin köye gitmesinden de Paşa'yı da buraya aldım. Paşa Bey de burada duruyor. Ee, diğer hayvanlar da zaten aynı olduğu gibi Bircan ve Cemre de orada. Evet arkadaşlar, bu videoda da bir şeyler anlatmaya çalıştım size. Hem ortamı gösterdim, hem hayvanlara gebelik kontrolü yaptık. Siz de e, bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz eğer e, hangi hayvanların gebe olduğunu, kaç tane gebe hayvanımız olduğunu, hayvanların durumu, ahırın son durumunu vesaire öğrenmiş oldunuz. E, bu videoyu çekeli birkaç gün oldu. Ancak şu an editleyebilirim. E, bir sonraki videodan da zaten göreceksiniz. Bugün ayrı bir video çektim. Bir tane daha çekeceğim şimdi. Ee, ne diyelim? İnşallah keyifli izlediğiniz videolardan bir tanesi olmuştur. Ee, hepinizin desteğini bekliyorum. beş bin aboneye az kaldı diyelim. Ee, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir. Bana destek olabilirsiniz. Fikir, görüş ve önerilerinizi yorumlara yazarsınız. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, videomu paylaşmayı unutmayın diyelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.